Zombie Apocalypse.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Star Avcısı. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kutu açılımı videosunun ikinci bölümündeyiz. Ve arkadaşlar seriyi çok sevdiniz. Şimdi yeni bölümündeyiz. Şimdi videomuza geçelim.
Let the darkness take control.
Arkadaşlar kutu açılımı videosuna geçmeden önce aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Yani arkadaşlar burada emek veriyoruz. Bu arada takipçimden aldım. Efe'ye selam olsun buradan. Efe'den aldım. Efe çok teşekkür ederim hesabını bana verdiğin için. Arkadaşlar şimdi kutu açılımına geçelim. Bu arada bu videoya bir 50 like de atarsınız arkadaşlar. Şimdi gelelim kutu açılımına. Şöyle başlayalım. İlk öncelikle altın tabii ki de. Daha sonra arkadaşlar büyük kutuyu açalım. Bakalım bize bir şey çıkacak mı? Şöyle 2. Hiçbir şey çıkmadı. Ve daha sonra Bro alıyorum. Oh my god. Büyük kutudan Brock çıktı arkadaşlar. Görüyorsunuz. Böyle olamaz yani. Böyle şeyler çok garip. Şaka yaptım. Espri. Savaş kutusu. Hadi bakalım bir karakter çıksın. Gene çıkmadı ya. Enerji al. Shelly iyidir. Shelly'yi atalım. Altını alalım. Enerji gene Shelly'ye at. Shelly maxlansın. Tamamdır. Büyük kutu. Açıyoruz arkadaşlar. Ben inanıyorum bundan bir şey çıkacak. Gene çıkmadı ya arkadaşlar ya. Böyle olmuyor ya. Gene çıkmadı. Altın alalım. Daha var. Daha Brawl Pass var arkadaşlar. Brawl Pass'i unuttuk. Daha Brawl Pass var. Buradan gücü alalım. Buna verelim. Evet. Şimdi savaş kutusu açıyorum. İnşallah Allah'ım çıkar. Allah'ım inşallah çıkar. Totem yaptım arkadaşlar. Ulan gene çıkmadı. Elmas alıyorum. Tamamdır. Mega kutu en son arkadaşlar. Şans arttırmak için. Allah'ım inşallah çıkar. Allah'ım inşallah çıkar. <coughs> Sıradan bir şey de olabilirdi ya. Büyük kutu açıyorum. Hadi çık. Ulan 2 yazdı, bir tane bir şey vereydin ya. Puh. Ulan ya. Altın al. Tamam, büyük kutu. Evet. 3. Hadi bakalım. Gene bir şey yazmadı. Mega kutu açınca böyle bir 8 falan yazsa var ya çok iyi olurdu. Elmas alalım.
Büyük kutu 2 yazdı. Gene bir şey vermedi ya. Ama böyle olmaz ki. Arkadaşlar bu arada like atmadıysanız like atıyorsunuz ve abone değilseniz abone olun. Yakında 5K olacağız, haberiniz olsun. 5K'ya doğru. Savaş kutusunu açıyorum. Arkadaşlar ben izninizle basıyorum buna. Gene bir şey çıkmadı. Ama böyle de olmaz ki. İki tane mega kutu var. Ben birinciyle başlıyorum. Arkadaşlar şans dileyin. Hadi bakalım videoda yani ne olursa olsun çıksın gene. Bu kutudan Leon çıkarsa 5 yazdı. Leon ne ya? Leon ne? Gene hiçbir şey çıkmadı. Ama bir tane daha var. Evet. Bunu da açalım. Allah'ım inşallah çıkar. Arkadaşlar totem yapıyorum. Yine 5 yazdı ya. Ama böyle de olmaz ki. Ben böyle kutunun ya. Neyse arkadaşlar sıradaki kutu açılımına geçelim. Evet arkadaşlar kutu açılımına devam ediyoruz. Bu sefer arkadaşlar namı der Tsubasa yani Yağmur bana da kasmış yani gördüğünüz gibi 29 seviye. Şöyle bir sürü kutumuz var. Şimdi açalım arkadaşlar, bakalım bir şey çıkacak mı? Ve Poco çıktı. Şansa bak arkadaşlar, daha 800 kupa ve Poco çıktı arkadaşlar. Daha 800 kupa yani hesap. Gördüğünüz gibi Poco çıktı. Daha sonra savaş kutusu açalım. Bakalım bir şey gelecek mi? Gelmedi. Büyük kutudan garanti bir şey gelir. 3 yazdı ama gelmedi gene. Büyük kutuya bakalım. Mega kutular en son arkadaşlar. Ki birden de bir şey gelmedi. Savaş kutusunu açıyorum arkadaşlar. Hadi ya, buradan da gelirdi bir şeyler. Büyük kutuyu gene açıyorum. Hadi hadi birden gelseydi ya. Aga be. Bir büyük kutu daha. Gene bir şey yazmadı. Devam. Savaş kutusu. Hiçbir şey gelmedi gene. Mega kutular en son arkadaşlar. Açıyoruz. Şöyle. Evet, ne geliyor arkadaşlar, tahminleri yoruma yazın. Tahminleri seri seri şekilde tahminleri yazın. Bu arada like atın arkadaşlar. Bu videoya arkadaşlar. Dediğim gibi 50 like gelirse çok mutlu olurum. Yeni bölümü de gelir, haberiniz olsun. Şimdi açıyorum. Ve Jackie çıktı. Jackie çıktı. Jackie çıktı. Jackie çıktı arkadaşlar gördüğünüz gibi. 3. Hadi bir tane daha. Vermedi ya. Ama Jackie çıkardık arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Açıyorum yine. Gene bir şey çıkmadı. Büyük kutudan çıkıyor bayağı. Gene açıyorum. Hadi bakalım. Aga be, bundan da çıkmadı. Bunu açıyorum. Hadi be, bir Leon'umuz yok mu? Bir Leon'umuz. Leon çıkarsa çıldırırım bu arada. Gene çıkmadı ya. Bunu açalım. 3 2 1, gene çıkmadı. Hadi bundan bir şey ver be. Aga be, gene vermedi. Şuna bakalım. 2 1, gene vermedi. Bakalım daha var mı? Oh maşallah, bir sürü kutu kasmış. Çok teşekkür ediyorum bu arada Yağmur'a, yani Tsubasa'ya bu hesabı bana verdiği için ve kupa kastığı için, kutu kastığı için. Şu açıyorum. Geliyor ve gene hiçbir şey çıkmadı. Açıyorum. Hadi. Hadi be, bir şey çıksın artık. Büyük kutu. Bir şey çıkacak arkadaşlar. Bu sefer çıkacak. Gene çıkmadı. Gene çıkmadı. Bir Jackie çıkardık. Bir de Poco çıkardık. Onun dışında bakalım bir şey çıkartabileceğiz mi? Evet, başka kutumuz kaldı mı? Megalardan dışında. Mega dışında kalmadı sanırsam. Burada bir tane daha megamız var. Bir tane daha var. Güzel. Arkadaşlar şu an like atıyorsunuz. Mega kutu açıyoruz karşınıza. Şimdi açıyorum. 5 yazdı. Ve bir yanıp sönüyor arkadaşlar. Hadi bakalım ne çıkıyor. Penny çıkardık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Penny çıkardık. Ve bunu da açıyorum. Şu anda arkadaşlar aşağıdan like atıyorsunuz bu videoya. Seri bir like atıyorsunuz arkadaşlar. Abone olmayanlar da abone olsun. Bunu açıyorum. 5, 4, 3, 2. Aa, bu el gelmedi. Bence bu sefer gelecek. Bu sefer gelecek. Arkadaşlar dediğim gibi serisinden like atıyorsunuz videoya. 3, 2. Gene gelmedi. Gene gelmedi. 6 yazdı. Görüyorsunuz. Sağ altta 6 yazdı. Hadi bakalım. Çok heyecanlıyım arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. Bakalım ne çıkacak. Evet, bir yanıp sönüyor. Hadi bakalım.
Hadi El Primo çıktı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yani 800 kupa ve Star Avcısı falan yapmış yanında. Çok teşekkür ederim. Arkadaşlar 800 kupa, yani başka da bir şey çıkmaz bence. Ve arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Böyle videolar daha çok istiyorsanız, yani kutu açılımı videosu istiyorsanız aşağıdan like atarsanız beni çok mutlu edersiniz ve abone olmayanlar abone olsun arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.
The reason I breathe.